Altay'ın tabletinde bugün milyoner oynayacağız. Hemen okuyorum. Eğer bir kişi küçük dilini yuttu söylüyorsa hangi duyguyu anlatmaya çalışıyordur? Ee, şaşkınlık arkadaşlar bence. Doğru cevap arkadaşlar. Bunu bilmeyi başardık. Eskiden hangi gelenekte at nalı şekilde olurdu? Arkadaşlar bunu bilmiyorum. İzleyicilere soracağım. Neredeyse hepsi C demiş arkadaşlar. C'ye basalım. İnşallah olur. İşte bu arkadaşlar. İzleyiciler bize doğru cevap vermiş. Hangisi alışveriş merkezinde birkaç parça eşya ile geçinebilir? Den kasalara verilen adıdır. Bunu da bilmiyorum arkadaşlar.
Sor.
Mecbur. Mecbur. Cevap C'miş arkadaşlar yine.
Yine sorduk.
Evet. Şimdi en son il olan ilçe hangisidir? Ee, Düzce diyorum arkadaşlar. Doğru bildim. Doğru bildim arkadaşlar. Bir dönem şanzımanlı özelliğine satılan ev eşyası hangisiydi? Bunu bilmiyorum arkadaşlar.
Yine sor.
Arkadaşlar bugün soru bunu soramıyoruz. İki tane var. Çamaşır makinesi diyoruz. Doğru cevapmış arkadaşlar. Salladım. Salladım arkadaşlar.
Salla salla.
Eskiden savaşlarda kale kapılarını açmak için vurulan kütüklerin başı hangi hayvanın adıyla anılırdı? Bunu biliyorum arkadaşlar. Bu koç olması gerekiyor. Arkadaşlar yirmi bininci soruya kadar geldik. Yer çekimli karanfil sonrası kalır ne gelir elimizden insan olmaktan başka şiirleri hangisi şaire ait?
Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Tableti kapandı. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. İki tanesini çıkardım. Sanırım Ahmet. Güzel bir isimdir. Olamaz.
Videomuz burada bitmiştir.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bin T L kazandık ve evimize gidiyoruz. Bu videoda bu kadardı. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.